Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün sizlerle dediğim gibi Five Nights at Freddy's iki demosunu oynayacağız. Arkadaşlar, ben bu Five Nights at Freddy's ikisi demosunu acayip hiç sevmiyorum yani. Birinci bölümü tamamlıyorsunuz ya. Hemen gerisi geri atıyor ilk birinci bölüme. Yani o kadar bir garip bir şey. Peki o zaman devam edelim. Bu şu an birinci bölüm. Kesin yine bak birinci bölüm atacak. Ben bu oyunu çok biliyorum zaten. Ay pekala. Çocuk kusura bakmayın. Evet, böyle bakabiliyoruz. Bu maske arkadaşlar. Böyle bakabiliyoruz. Buradan da bakabiliyoruz. Ama bunlar bu sefer normalde bunlar toy arkadaşlar. Toy e, Five Nights at Freddy's. Bu Toy Bonnie şu, e, şey olan şuradaki. E, Toy Freddy, Toy Chica. Bunlar Wither arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bak mesela şuradaki oturan mavi şey olan Wither Bonnie. Haberiniz olsun. Yalnız bir dakika. Aa, bak şu bize bakan şey Wither e, Freddy. Şuradaki ağzı gözüken şey de Wither Chica. Arkada da var. Bakın Wither'lar buradan geliyor arkadaşlar. Bizim tarafta şu tarafta yani. Bunlar da buradan gelecek işte. Ha, bakın burada vent var. Buradan da vent de görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an bir durum sakinlik var. Diğer tarafta da vent var. Ee, bu arada şöyle diyeyim. Bakın. Ee, şu an birinci bölüm ya. Diğer bölümlerde yani sırayla sırayla işte bu tuşa basmamız gerekiyor. Bu tuş e, Puppet'ın kutusunu açmama en, açmaya engel olmalıyız. Eğer çıkarsa yandınız. <laughs> Bakın burada Mangle. Mangle. <laughs> Neyse. Yani öyle öyle kalabalık bir Five Nights at Freddy's. Bu en kalabalıklardan bir tanesidir. Yani en kalabalık değil de en kalabalık olan bir tane oyun vardı Five Nights at Freddy's'te. Ama oyun ismini de bilmiyorum işte. Acayip kalabalıktı. Security Breach oynar mıyım hiç fikrim yok arkadaşlar. Şu ana kadar Puppet'ın hiçbir şey e, yani hiçbir şu süre var ya, şuradaki süre hiç bitmedi o. Sanırım ikinci bölümde biter o. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar, şöyle sırayla bakalım. Bakın şuradaki Balon Boy en nefret ettiğimiz kişilerden bir tanesi bu. Mangle zaten normal. Bu arada bir tane gözü düşmüş, haberiniz olsun. Bakın e, Mangle'ın şöyle bir bug'ı var. Arkadaşlar Mangle'ın bir tane şuradaki yerde bir tane göz var ya, onu alıp kaçıyor. Eğer izlemediyseniz o bölümü izleyin arkadaşlar. Bir tane bir yer vardı da neydi ismini unuttum.
Mangle hikayesini anlatayım arkadaşlar. Mangle normalde eskiden e, aha Bonnie gitmiş. Bonnie nerede? Aa şey çıktı. Bunun süresini e, bitirmememiz gerekiyor. Bitirirsek çok fena şeyler olabilir. Oğlum. Allah Allah. Hayır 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 hayır, bitme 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 bitmesin, lütfen lütfen. Abi o kadar kalabalık ki. Şu an şey yok. Ee, Toy Bonnie yok. Toy Bonnie nerede? Burada yok. Şimdi ben full yapayım. Ah. Saat üç. Ne yapıyorsun lan? Toy Bonnie yok. Harbiden Toy Bonnie yok. Nerede Toy Bonnie yok? Toy Bonnie hem şurada hem şuradan geliyor hem buradan geliyor. Yok, sadece buradan geliyor. Ama Toy Bonnie nerede? İşte onu bilmiyorum. Herhalde şurada falandı. Hakikaten yok. Nerede? Tamam. Bu ses korkutabilir sizi arkadaşlar ama yapacağımız bir şey yok yani. <gasps> Bitmemeli bu. Bu bitmemeli. Bu kutunun içinde puppet var arkadaşlar. Almıyor. Toy Bonnie şey yapar. Saldıracak gibi duruyor. Bas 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 bas. Evet. Ama bu ses acayip korkunç. Geri kalanlar aha. Aha oha full gitmiş. Aha Chica burada. Ya Bonnie yok. Bonnie nerede? Bonnie. Aha Bonnie. Ay ne güzel saklamış orada. Bu buradan çıkacak arkadaşlar. O yüzden basket yapmamız gerekiyor zaten. Aha yandık. Bu arkadaşlar ben neden ışığı açamadım söyleyeyim. Işığı ee, Chica bozuyor yani. Toy Chica bozuyor. Aha. Abi Puppet'ın süresi yetmeyecek. Hayır. Abi. Ya Puppet'ın süresi bitecek. Git buradan. Yandan geçmesi gerekiyor herhalde. Ya da gitmesi gerekiyor. Gitti. Tamam. Abi <laughs> çok heyecan yapıyorum. Aşırı zor. <gasps> Ama çok fena. Çok fena. Tamam. <laughs> Git buradan. Tamam. Hep bu kameraya bakmam lazım çünkü bu kamera acayip zor. Yani bir yanda Puppet'a bakmak mı, bir yandan kameraya bakmak mı? Yani bir yandan e, animatroniklere bakmak mı? <laughs> Yani onu bile bilmiyoruz. Eğer Puppet e, şeyden çıkarsa maske takarsanız bile sizi görüyor. Ve Wither e, Foxy çok görüyor. Abi hadi speed. Lanet olsa gecesi seni. Bir şey gözüm var şimdi. Ya abi son bir gece ne demek ya? <laughs> Kalbim. <laughs> Ya. Ay. Kalbim çıkacak. Ha, yanlış girdim, bir alttakini girecektim, neyse. Arkadaşlar birinci gece öldük, tekrardan birinci gece oynayacağız. Ay bir patladım. Bir ödüm pat. Abi o şey zor. Puppet'ın süresi bak şuradaki bak şey var ya. O çok zor işte. Bir yandan ona mı bakacağım, bir yandan kameraya mı bakacağım, bir yandan animatörlüklere ışık mı atacağım? Yani hiçbir fikrim yok. <coughs> Ya o kadar zor ki anlatamam size. Acayip zor bir oyun bu. İyi anlat da. Ay. Korktum. Kalbim çıktı çıkacak. Neyse saat ikide görüşürüz arkadaşlar. Ben çok stres yaptım. Kamera böyle duracak. Maskemi de taktım. Zaten maskede bir e, şey yok. O zaman iki, ikinci geceye kadar yani görüşürüz diyorum. Ne diyeyim. Evet arkadaşlar şu an bekledim. Biraz bakmak istiyorum. Oyun sesini kıssın. Acayip ses çıkartıyor. Bakalım bizimkiler gitmiş mi? Hayır gitmiyor. Oo bak gitmemişler. Aferin lan size. Orayı sansürlemem <laughs> gerekiyor acilen. Yoksa batarım ben. Bu arada oyun e, videoların ne zaman geleceğini hiç fikrim yok. Yani videoda falan gelirler. Yani beşinci günde. Abo. Allah'tan şu videola hareket etmiyor. Videola hareket etse ben kopar ölürüm. Ne yapayım? Başka bir çare. Bu arada iki saat gelmemişler. Allah bunlar abiler. Yarım saat bekledim. Yani yarım saat beklemedim de biraz baktım. Biraz bakayım dedim. Aa şunu unuttum.
Sakın ama sakın eğer bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle sakın ama sakın bu papatın kutusunu açmayın. Eğer açarsanız çok felaket olur. Yani hem maske takarsınız çocuk size biliyorum. O derece yani açmayın diyorum, açıyorsunuz ama böyle ayıptır yok yani. Pekala. Ee, evet, papatın kutusunu full kapatmamız lazım. Bu kamera hep böyle durması lazım ama kameraya bakayım, şeye bakayım, hiçbir fikrim yok yani, o kadar karışık ki. Ya oğlum hala hareket etmişler. Oğlum hareket etseniz lan. Korktunuz mu korksak? Yani korktunuz mu? Gerçi onlar beni korkuttu. Hmm. E, bugün çok şanslıyız lan. İyi. Yani bir şey yok yani. Ay. Of. Aha. Aha aha aha. Aha. Bizim Kezban gitmiş. Evet, neredesin? Tabii burada olamaz da. Neredesin? Aha burada. Hayırdır lan, sen nereye gidiyorsun böyle? Pekala. Neredeydi o? Şuradaydı. Ha, evet. Bak. Buraya gelecek. Şimdi bu buradaydı ya. Buraya geldi. Buraya gelecek. Sonra buraya gelecek. Sonra buraya gelecek. Hoppala. Yani kesin buradan gelecek. Kesin buradan gelecek. Ben inanıyorum. Gerçi buradan gelir de neyse. Geri kalanlar gelmedi. İyi maşallah size. Ama lütfen Chica bir daha e, Chica bir daha gelmesin. Ama ama lütfen Chica gelmesin de Freddy de gelmesin. Sadece Bonnie gelsin yeterli. Sadece Bonnie gelsin. <laughs> Bonnie çok fazla korkutmuyor yani. Yani bir gözleri o kadar büyütüyor. Aha kapandı. Kapanma. Yani açılma yani. Öf. Hadi son bir şans. Son, son aha. Aa yok, burada yok. Neredesin lan? Nerede bu? Yine ölürsem ben mahvoldum. Nerede lan bu? Allah Allah, nerede bu? Buraya mı gitti? Yok. Aslında buradan gelmiyor ki. Geliyor. Son bir gece. Yapabilirim. Yapamazsam benim adım Yağmur değil. Eğer bir kez daha ölürsem, yani diğer turda daha bir kere ölürsem o video biter. Geçemiyorum ama bölüm geçilmiyor. Ben yarım saat böyle dursam acaba? Ben yarım saat böyle dursam acaba ne kadar e, kazanabilirim yani? Diğer bölümde bunu deneyeceğim. Ama yok lan, gerçek kapatın şey var ya, yok. Ama mesela bakabilirim, o şansı. Onda bir iş yok.
Ay. Şimdi olay çıktı. Evet. Kapat abi. <laughs> Şu şeyi de açayım bir dakika. Heh. Buradan şuraya kadar. Ne? Abi. <laughs> Zaten atılırsa da orada uyarı gösteriyor. Ben hemen iki dakika açarım. Ya bakayım mı? Aha. Lan şarjım bitiyor. Oyundaki şarjım bitiyor. Oo merhaba küçük bey. Hanım diyorum az kalsın. Küçük bey. Aha. Yeee kazandık. Ay. Muk. Güzel güzel geçtik. Ama yine birinci bölüm atacak. O kadar garip ki. Demo bir de bu sürüm demo. Ay. Ya. Tamam. Ee, bir altına daha gireceğim. Eğer bunu da kaybedersem oyun biter. Yani video biter. Ee, birinci bölümü geçtim tamam da ama o üstteki, üsttekini geçmeyeceğim. Bir alttakini daha geçeceğim. Aferin, umarım anlamışsınızdır. Pekala, bu süre çok uzun sürecek. Ben maskemi takayım. Ee, saat kaçta açayım? Dörtte açarsam yandım demektir. Bir bakayım mı? Şu şeyden kadar. Tamam, bu burada dursun. Zaten bir şey bakmayacağım. Ee, saat üçte görüşürüz arkadaşlarım. Biraz durdurayım, kendime geleyim biraz. Evet arkadaşlar, hemen acilen. <coughs> Pardon. <coughs> Bu arada korkuttuysam çok özür dilerim. Panik atak geçirdim bir an. Ay ikisi de gitti. Ay. Çok panik atak geçiriyorum. Neden böyle bilmiyorum yani. Bir an bu süresi bitince. Oğlum bir şey diyeceğim. Ne ara geçti ya? Of ya. <laughs> Ben niye bulamıyorum şimdi? Beni burada. Ama bak şey hareket edemiyor. Bak bu acayip korkutuyor. Gözlerim dolayı. O gitmeli. Kesinlikle gitmeli saat üç zaten. Saat üçte yani oyundaki saat üçü ee, kaydı başlatacaktım. Papatın süresi bitince yapacak bir şey yok arkadaşlar, kusura bakmayın bağırdığım için. Ay. Yani olur öyle şeyler, ne fark eder. Saat üç olmuş. Neyse. Aha gitmiş bizim eleman. Nerede eleman? Eleman neredesin? Aha. Ya hayır. <laughs> Kapat. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz aga. Gitti. Gitti. Ne gitti lan? Kapatıyorum. Maskeyi kapatacağım.
Bakalım beni böyle yakalayabilecek mi? Belki yakalarım çünkü Bonnie değil. Ay. Hayır. Bunu bana yapamazsın Chica. Aa, Chica diye Freddy geldi. Anam. Abi. Ya sen niye geliyorsun? Freddy sen gelme ya. Freddy mi gelsin la bu sefer? <gasps> Ay, ödüm patladı. Git başımdan. Git başımdan. Sen gelme. Git buradan. Öldüm kesin. Maske çıkartırsa öleceğim. Hayır, ölmedim. Aa, ölmedim. <laughs> Kalp krizi geçirecektim az kalsın. Hadi kazanayım ya. Saat hala dört. Aa, şeye geçmiş. Aferin abla. Şey. Akıllı ol lan böyle. Milleti böyle korkutamazsın kardeş. Ay, kalbim çıktı, ne diyorum ben. Kalbim çıktı. Bu şey yüzünden. Freddy'nin yüzünden. Abi orada Chica yok lan. Harbiden Chica yok lan. Chica. Ay geldi, gelecek çocuk hadi. Hiç benden birisi de gelmedi ya. Sadece Bonnie geldi. Ama birinci bölümde geldi o. Ben birinci bölümde neyse. Ay kalbim çıktı. Kalbim de. Hadi bakalım ikinci geceyi böyle geçelim. Ya yapmayın bana bunları. Aha Bonnie burada. Tamam. Chica, Chica önemli. Chica çok önemli bir animatronik. Onu bulmam lazım. Nerede? Chica bulamıyorum. Chica nerede? Chica'yı bulamıyorum. Chica neredesin Chica? Chico neredesin Chico? Aa burada. Git sıcağı. Dur gelecek şimdi bak şimdi. Geldiğinde anda kapatacağım bunu. Bekleyin. Dur. Hadi gel. Gel lan. Aa geldi. Aa babasının şeyi bitecek. Git buradan. Hayır. Açmamam lazım bu çocuğu. Aa geçtik. Evet. Sadece bir kere öldüm. O da Chica'nın yüzünden. İkinci gece yok. Neyse iki kere kazandık. Bir, bir kere öldük. O da birinci bölümde. Ay elim patladı. Bu da zormuş, haberin olsun. İkinci bölüm bayağı zormuş. Umarım beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Öleceğim birazdan korkuda. Ee, görüşürüz. Bye bye. Ee, bu arada üçüncü bölümde atacağım. Yani Five Nights at Freddy's'in üçüncü bölümü geliyor. Dördüncü aşırı merak ediyorum. Hiç oynamadım. Neyse. Bye bye.